Merhabalar sevgili YouTube ailem. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandan beri yoktum. Çünkü ben bir e, sağlık sorunlarımla uğraşıyordum. Ameliyat oldum bağırsaklarımdan. O yüzden bir müddet ara verdim. Hem TikTok'a hem YouTube'a. Biliyorsunuz TikTok'ta e, hesabım var. Şimdi e, sizin karşınıza aklımdaki kişinin güncel anlık enerjisiyle geldim. Bakalım enerjiler mutlaka değişmiştir. Çünkü epeyden beri YouTube'a çekmiyorum aklımdaki kişiyle ilgili. Bakalım aklımdaki kişi bizimle ilgili düşüncesi, kalbindeki duyguları neler veya eylemi adımı olacak mı? Ben üç desteğiyle bakacağım arkadaşlar. Konuşturma destesi tabi en son klasik bildiğiniz deste ve kain ışık destesiyle bakacağım. Bakalım ilişki durumu hiç fark etmiyor. Ee, anlık enerjiyle kolektif açının bireysel değil, siz size uyanı alın. Her şeye uyumlanmak zorunda değilsiniz. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsanız WhatsApp numaram var arkadaşlar. WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. Şimdi aklımdaki, gönlümdeki, kalbimdeki kişi bizimle ilgili neler düşünüyor ve eylemi adımı olacak bu bakalım. Arkadaşlar bakın burada bir para kraliçesi görüyoruz. Şöyle göstereyim. Bundan sonra çekimlerimi böyle yapacağım arkadaşlar. Beni görmeniz gerekmiyor. Kartlarımı görmeniz kafi. E, para kraliçesine sizin onu ne kadar düşünceniz, düşündüğünüzü görüyorum arkadaşlar. Ama aynı zamanda bakın yanında bir kılıç kraliçesi var. Yani bu demek oluyor ki şöyle göstereyim. Çoğunuzun aklındaki kişi evli olabilir. Evli olmazsa da annesidir, ablasıdır, kardeştir veya ne bileyim iş ortaklığı yaptığı bir bayandır gibi gibi. Veya dediğim gibi uzatmalı sevgilisidir gibi gibi. Ama zaten yanında da engeller çıkmış arkadaşlar. Bakın size ne kadar gelmek istese de bu engelleri aşması gerekiyor aklınızdaki insanın. Ve bir değil tam yedi tane engeli var. Ama sizi seviyor mu? Evet. Sizi hala düşünüyor mu? Evet. Kain destemle. E, kupa kraliçesi. Artık sizin gerçekten bana değer veren bir insanı bekliyorum demeni, dediğinizi görüyorum burada. Yani artık bana değer verecekse versin bu aklımdaki gönlümdeki kişi. Ve değnek asa dörtlüsüne bakın arkadaşlar, sizinle gerçekten ciddi adımlar, eylemler yani bulunmak istiyor. Ama dediğim gibi kimilerinizin evli olduğu için bu değnek dörtlüsü yani asa dörtlüsüne e, yuva kartı Ee, yani evli olabilir, beraber yaşadığı bir insan olabilir veya kendi ailesidir. Veya dediğim gibi sizinle ciddi eylemler, adımlarda bulunmak istiyor arkadaşlar. Çünkü sizi hala seviyor. Bakın iki tane yuva kartı çıktı. Biri asa dörtlüsü, biri kupa altılısı. Bu insan gerçekten ya evli ya sizinle gerçekten evlenip ciddi adımlar, eylemlerde bulunmak istiyor. Fakat son kartım yıkılan kule maalesef arkadaşlar. Yani kimilerinizin e, aklınızdaki kişi size geri dönecekse de kimilerinizin yıkılan kuleyle, zaten burada da çıktı engel kartı ve e, kılıç kraliçesiyle, yani arada parazitler var arkadaşlar. Yani bir insana mahkum, mecburen mahkum. Bu mecburi evlilik olabilir, zorunluluk veya zorunluluk bir iş ortaklığı veya sözleşme gibi olabilir gibi gibi. Yani kimilerinizin gelecekse de kimilerinizin maalesef engelleri aşması gerekiyor arkadaşlar. Öyle diyeyim. Hani moralinizi bozmak istemiyorum. Asla kartlarımın e, anlattığıyla anlatmak anlatıyorum arkadaşlar. Yani anlamları neyse onları anlatıyorum. Bakalım karşınızda olsaymış size ne dermiş aklımdaki kişi. Seni çok özlüyorum. Seni çok özlüyorum. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilemiyorum. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilemiyorum. Her gün her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun. Arkadaşlar bu insan sizi gerçekten çok seviyor. Yani gerçekten yani sizi çok seviyor. Ailem ve çevremle sorunlarım var. Ben size ne dedim arkadaşlar? Yani üçüncü kişi ve kişilerle ilgili e, problemlerini aşmadıktan sonra, aşamadıktan sonra bu insan ne kadar sizi sevse de istese de yani e, bu engelleri ve bir de değil tam yedi tane engel var. Ama şöyle de bir şey aklıma geldi. Bu engeller aşınacak arkadaşlar. Yani emeğin, emeklerinin verdiği emeklerinin karşılığını alacak. Çünkü konuşturma kartlarım çok güzel çıktı. Aslında bu e, kahin destem olsun, klasik destemde de olsun çok olumlu, uyumlu şeyler çıktı. Ve kule kartı zaferdir arkadaşlar. Bir yerde kule kartı zaferdir. Hani yerine göre, şekli şemaline göre değişir bu kartların anlamları. Yani kartlar çok güzel çıktı. Kule kartıyla zafer sizin arkadaşlar. Çünkü Kupa kraliçesi, değnek altınızı, pardon değnek dörtlüsü, yani asa dörtlüsü, daha alışamadım kahin destelerine ve kupa altılısıyla bu yıkılan kuleyle zafer elde edeceğiniz. Ama dediğim gibi kimileriniz öyle, kimileriniz de maalesef yıkılan kuleyle e, yani bir hayal kırıklığı, hüsran, yani veya beklentilerinizi, ki burada da zaten ne diyor, beklentilerini yerine getirebilir miyim bilemiyorum diyor. Yani kimilerinizin gelecek arkadaşlar aklınızdaki kişi anlık enerjiyle baktığım zaman, ama kimilerinizin de maalesef engelleri aşamayacak, çünkü kimilerinizin e, evli arkadaşlar, bu insan evli, birine bağlı. Yani bir kadın var arkadaşlar burada. Resmen bu bariz bariz kadın yani. Dediğim gibi arkadaşlar, tabi bunlar anlık enerji. Bir on beş gün sonra baktığım zaman veya beş gün sonra baktığım zaman yine aklımdaki kişiye e, değişebilir arkadaşlar. Çünkü enerji kartları bunlar. Enerji okuyorum. Enerjiler de değişkendir. Hepinizi çok seviyorum. Saygıyla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.